Emineciğim, Allah'a ısmarladık.
İyi yolculuklar canım.
İyi yolculuklar.
Hoşça kal. Güle güle. Bir tanem iyi yolculuklar. Hoşça kal canım.
Dayıcığım.
Yolunuz açık olsun. İyi yolculuklar.
Teşekkürler. İyi yolculuklar. İyi yolculuklar, sağ olun. Güle güle gidin.
Evet. Çok heyecanlıyım.
Oo, hoş geldiniz.
Efendim sizi gördük, çok çok mutlu olduk.
Teşekkür ederim.
İnşallah kısa zamanda buradan kurtulacağınızı ümit ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Allah sabırlar versin efendim.
Sen de mi buradasın?
Evet efendim. Babamın saygılarını ve selamlarını getirdim efendim size. Bir de Osman Kibar'ın.
Sağ olsunlar. İzmir nasıl?
Çok kederli efendim. Nasıl olabilir? Tabii seçimlere hazırlanıyorlar. Affedersiniz efendim, ben çok heyecanlıyım. Yani sizi gördüğüm için...
Babana benden selam söyle.
Baş üstüne efendim.
Geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Gümüşpala'ya da selamınızı götüreyim mi efendim?
Elbette götür.
Tamam efendim.
Kendisine seçimlerde muvaffakiyetler dilediğimi söyle. Adalet Partisi'nin çok muvaffak olacağına inanıyorum.
Söylerim efendim.
Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Baba?
Babacığım.
Sizi bir daha gördüm ya. Artık göremeyeceğime tamamen inanmıştım.
Bir de bizi düşün. Perişan olduk.
Burada ne kadar kalacaksın babacığım?
Bilmiyorum Işık. Ama uzun bir zaman olduğu kesin.
Merak etme, biz sık sık ziyarete geleceğiz, değil mi anne?
Tabii kızım, tabii gelmez miyiz?
Onları sen getirdin demek ki Necdet.
Necdet'in hakkını ödeyemeyiz Rıza.
Teşekkür ederim.
Rica ederim Rıza amca.
Annen baban nasıl? Lale iyi mi?
Hepsinin selamını getirdim size.
Sağ ol.
Necdet'in seninle konuşacağı önemli bir mevzu var Rıza.
Öyle mi? Nedir?
Biz sizi baş başa bırakalım. Sonra tekrar geliriz.
Gidiyor muyuz anne?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.